CHP lideri Özgür Özel siyasetin sıcak başlıklarından akraba atamaları ile ilgili konuştu. Biz belediyeleri çocuklara, torunlara iş sağlamak için değil, geleceklerini kurtarmak için kazandık dedi. Özel dün akşam da Habertürk'ün konuğuydu ve dikkat çeken açıklamalar yaptı.
Bizim belediye kaynaklarını partililere aktarma sıramız gelmedi. Atatürk'ün partisinin iktidar olma sırası geldi.
Bazı belediyelerdeki akraba atamaları vardı önceliğinde, sert tepki gösterdi, çok net konuştu.
Ufak tefek atama hataları oluyor. Tek tek hepsini geri aldırtıyorum. Bursa'da geri aldırdım. Balıkesir'de geri aldırdım. Biz bu belediyeleri çocuğa, toruna, eşe, dosta iş sağlamak ya da ihale verip rant aktarmak için değil, biz bu belediyeleri o çocukların geleceğini kurtarmak için kazandık.
CHP lideri Özgür Özel, Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'ı ziyaret etti. Teşkilatına mesajları vardı.
Hata yapma lüksümüz yok. Biz tertemiz bir partiyiz. Bembeyaz bir kağıt gibi. Üzerine kurşun kalemi dokundursak kir gösteriyor kardeşim. Dikkat edeceğiz, doğru davranacağız, örnek olacağız, biz başaracağız.
Özgür Özel dün akşam da Habertürk'te gündemi değerlendirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptığı görüşmede bir dosya sunduğunu ilk defa açıkladı. O dosyada Özel'in dış temasları hakkında bilgiler vardı. Özel, Erdoğan'ın verdiği yanıtı da söyledi.
Kendisi dedi ki bu konularda, hatta daha da genişletti. Milli Savunma, İçişleri, Dışişleri Bakanlarımız Sayın Genel Başkan ihtiyaç duyduğunda briefing versinler ve bu temaslar sağlansın.